Bandırma Gübre Fabrikaları hissesi son 3 ayda %30'un üzerinde değer kazandı. 20 Mayıs 2025'te 30,0 TL'den başlayan yükseliş 1 Ağustos'ta 41,16 TL zirvesine ulaştı. Ağustos başından itibaren ise 39,0 TL civarında konsolidasyon süreci yaşanıyor. Orta vadede yükseliş trendi korunurken kısa vadede kar realizasyonları nedeniyle dalgalı bir seyir izleniyor. Önemli yükseliş günlerinde işlem hacmi belirgin şekilde arttı. 16 Temmuz'da rekor hacimle 34,74 TL'ye yükseliş görüldü. Son dönemde hacimler azaldı ve Chaikin osilatörü negatif bölgeye kaydı. Bu, kısa vadede kar satışlarının ve para çıkışının yaşandığını gösteriyor. OBV ise genel olarak birikimi teyit ediyor. Kısa vadeli hareketli ortalamalar mevcut fiyatın altında. 5 günlük CM ve EMA kapanış fiyatının altında kaldı. Uzun vadeli ortalamalar ise fiyatın oldukça altında ve trendin güçlü olduğunu gösteriyor. Kısa vadede düzeltme sinyali, uzun vadede ise yukarı yönlü trend devam ediyor. MACD histogramı negatif ve momentumda yavaşlama var. RSI nötrün üzerinde aşırı alım bölgesine yakın. Stokastik ve CCI güçlü yukarı yönlü momentum işareti veriyor. ADX güçlü trendi, Aroon ise yukarı yönlü trendin devam ettiğini gösteriyor. Bollinger Bandlarında fiyat üst banda yakın. Parabolik SAR kısa vadeli düşüş sinyali veriyor. Son 3 ayda fiyat hareketleri genel olarak yukarı yönlü bir trend izledi. Temmuz'daki güçlü yükseliş sonrası Ağustos'ta konsolidasyon yaşandı. Linear regresyon çizgisi yukarı eğimli ve fiyatlar genellikle bu çizginin üzerinde seyretti. Son haftalarda ise fiyat çizgiye yakın veya hafif altında. Son kapanış fiyatı 39,20 TL. Kısa vadeli göstergelerdeki zayıflama nedeniyle bir sonraki işlem gününde açılışta hafif satış baskısı bekleniyor. Açılışın 39, 0,39, 10 TL aralığında olması muhtemel. Genel trend güçlü olduğu için düşüşlerin sınırlı kalması bekleniyor. Direnç seviyeleri 39, 87 TL, 40, 44 TL ve 41, 16 TL olarak öne çıkıyor. Destek seviyeleri ise 38, 43 TL, 37, 80 TL ve 37, 2 TL. Fiyat, ilk direnç seviyesine yakın ve gün içi hareketlerde bu seviyede satış baskısı görülebilir. Desteklere doğru çekilme olasılığı yüksek. ATR 14 değeri 1,86 olarak hesaplandı. Buna göre muhtemel yüksek seviye 41, 6 TL, düşük seviye ise 37, 34 TL. Ancak teknik göstergelerdeki zayıflama nedeniyle daha gerçekçi bir aralık olarak 40, 0,40, 50 TL yüksek, 38, 0,38, 50 TL düşük bandı öngörülüyor.
Olumlu senaryoda hisse 39,87 TL direncini kırarsa yükseliş trendi güçlenebilir ve 41,16 TL hedeflenebilir. Hacim artışı ve göstergelerin pozitife dönmesi bu senaryoyu destekler. Olumsuz senaryoda ise 39,20 TL altına düşerse satışlar hızlanabilir ve 37,2 TL destekleri test edilebilir. En olası senaryo ise 38, 0,40, 0 TL bandında konsolidasyonun devam etmesidir. Bandırma Gübre Fabrikaları hissesi son 3 ayda güçlü bir yükseliş yaşadı. Temmuz'daki sert yükselişin ardından Ağustos'ta kar satışları ve konsolidasyon süreci görülüyor. Kısa vadede dalgalı seyir beklenirken uzun vadeli trendin gücü düşüşlerin alım fırsatı olabileceğini gösteriyor. 38, 0 TL altındaki kayıplarda stop loss, 40, 0 TL üzerindeki kırılışlarda yeni alımlar düşünülebilir.